İstanbul Büyükşehir Belediyesi Meclis Başkanlığı'na Beyoğlu Halıcıoğlu Mahallesi iki bin sekiz yüz doksan iki ada bir parsel sayılı İ B B mülkiyetindeki beş bin iki yüz elli metrekare alanlı taşınmazın Çıksalın Spor Kulübü'ne verilmesi hakkında. bir. Bu alan Çıksalın Spor Kulübü'ne hangi tarihte kaç yıllığına kiralanmıştır? iki. Beyoğlu'nda belediyeden hiçbir destek alamayan, antrenman yapacak sahası dahi olmayan, tarihi Ok Spor'un elindeki saha alınıp Okçular Vakfı'na verilirken, bin dokuz yüz elli iki yılında kurulup altmış sekiz yıldır sayısız futbolcu yetiştiren Fetih Spor Kulübü'nün elindeki saha Beyoğlu Belediyesi tarafından şu an elinden alınmaya çalışılırken, Gelişim Spor ve onlarca Beyoğlu Amatör Spor Kulübü Beyoğlu Belediyesi'nden yıllardır nakdi veya aynı destek alamadığından ayakta durma mücadelesi verirken bu saha hangi gerekçeyle tek başına Çıksalın Spor'a kiralanmıştır? üç. İçinde yıllık yüz seksen bin lira kira veren BİM, yıllık kira geliri ortalama iki yüz elli bin lira olan yüz araçlık otopark, yıllık ortalama geliri dört yüz bin lira olan halı saha, bin beş yüz metrekare alanlı otuz altı bin lira kira veren, dikkatinizi çekiyorum, Nargile Kafe, spor kulübü Nargile Kafe işletiyor. Köfteci ve spor kulübünün idari ofisleri olan, ortalama geliri yıllık bir milyon lira olan alanın kulübe yetmiş altmış bin lirayla kiralandığı, yıllık altmış bin lirayla kiralandığı doğru mudur? dört. Doğru ise kiralamanın tekrar değerlendirilip Beyoğlu'ndaki on yedi amatör spor kulübüne gelirin eşit pay edilmesi şartıyla alanın yeni kurulmakta olan Beyoğlu Kulüpler Birliği'ne verilmesi düşünülmekte midir? Sorularımın cevaplanmak üzere başkanlık makamına havalesini arz ederim.